Sınav başladı Nazan.
Başladı, ne yapıyor acaba?
Yapar yapar, iyi çalış canım.
Heyecanlanmasa.
Önce en iyi bildiklerinden başla dedim ama.
Kodlama da önemli.
Sırayı bir şaşırırsa.
Allah göstermesin iptal.
Bu sınav kaç saat sürüyor?
Üç. Bu yıl üç olmuş.
Çok. Çocukların çişi gelir, bizden ateşi çıkar.
Sınav sırasında bunların hiçbiri yok, yasak.
Nazan hadi bir yere gidelim oturalım istersen.
Yok Şükrücüğüm, ben gitmem bir yere. Sen git istersen. Bir aksilik falan olur.
Bundan sonra ne aksilik olacak Nazan? Sınav başladı.
Olsun Şükrücüğüm, bitene kadar bekleyeceğiz burada. Bir eksiği olur, karnı ağrır.
Aman aman, getirme öyle şeyler aklına Nazan.
Sen yorulduysan geç otur arabaya hadi.
Yo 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 oturmam ya sen?
Böyle iyi otururum. Dur bakalım biraz daha ses çıkmazsa.
Canım getirme kötü şeyler aklına.
Bu memlekette her şey olur Şükrücüğüm. Her kötülük gelir insanın aklına. Baksana ne yaptılar çocuklara. Bir tiyatro oyunu bile oynanamıyorsa şurada.
Kısır politik çatışmalar bunlar Nazancığım. Küçük yerlerde daha açık görülüyor. Emniyet müdürüne gidiyorsun, savcıya küs. Valiye gidiyorsun, belediye reisiyle konuşmuyor.
Bunun adı yürütme mi oluyor şimdi?
Hayır Nazancığım, tam tersine. Yürütmeme oluyor. Gel gel şöyle gel. Geç otur. Ha. Ha.
Yanına meyve suyu falan niye bir şey vermedik? Çocuğun ağzı kuruyabilir.
Sokmuyorlar öyle şeyler içeri Nazan. Yasak herhalde.
O da saçma.
Ah şu üç saat bir geçse.
Kalmaz üç saat sanmam.
Yani orada olsak daha iyiydi.
Evet, öldürür bu beklemek insanı.
Nazan bir seslendi.
Hayal mi görüyorsun Şükrücüğüm?
Yo yo hayır. Biri baba dedi sanki.